Bugünkü muhteşem deneyimizde size bakır elektrolizini göstereceğiz. Kullanacağımız malzemeler: karıştırıcı, klipsli kurşun kablolar, bir çift eldiven, bakır sülfat, bir parça pirinç, bir parça bakır, bir D pili ve bir su dolu beher. İlk aşamada bir miktar bakır sülfatı suyun içerisine atarak eritelim. Bunu yapmanın en iyi yolu her seferinde küçük bir miktar bakır sülfatı suya atarak karıştırmaktır. Ta ki daha fazla bakır sülfat suda çözünemez oluncaya kadar. Bu işlem suyunuzu gerçekten parlak mavi bir renge dönüştürecektir. Karışımı iyice karıştırdığınızdan emin olun. Bunu bir kenara bırakın. Sonra D pilinizi ve klipsli kurşun kablolardan birini alın. Kurşun uçlardan birini bakırın üzerine tutturun ve diğer ucunu D pilinizin pozitif tarafına dikkatlice bantlayın. Sonra pirinç parçasını alarak klipsli kurşun kablo yardımıyla pilin negatif tarafına tutturun. Pilin düz tarafı genellikle negatif taraftır. Bittiğinde denemeye hazırız demektir. Karıştırıcı çubuğu kullandığınız metallerin düşmesini engelleyecek şekilde beherin üst tarafına yatırın. Burada sadece klipslerin tuttuğu iki metalin suyun içerisine girmesi çok önemlidir. Kurşun tutucular suya girmemeli. Gördüğünüz üzere bakır ve pirinç metal parçalarımız karışımın içindeler ama birbirlerine asla değmiyorlar. Şimdi tek yapmanız gereken düzeneğin bu şekilde yarım saat kadar beklemesini sağlamak. Bir şey olup olmadığını göremeyeceksiniz ama metalleri karışımın içerisinden çıkarttığınızda bir şeyler olduğunu kesinlikle fark edeceksiniz. Bakırın bir kısmı pirinç parçasının üzerine transfer edildi ve pirinç parçasını kapladı. Çünkü pilden çıkan akım kurşun kablolara, kurşun kablolardan da bakır parçasından geçerek bakırı pirinç levhanın üzerine yönlendirdi. Sıvı elektroliz dediğimiz reaksiyonu üreterek elektriğin akmasına izin veren bir akımı tamamlar. Ve işte böyle ve bakır elektrolizi aynen böyle olur.
Bugün size nasıl renkli alevler oluşturabileceğinizi göstereceğiz. Bu seferki müthiş bir deney. Gerekli malzemeler: bir çakmak, biraz gizemli toz, boraks tozu, metanol, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve birkaç cam beher veya kavanoz. Öncelikle gizemli tozu açın ve küçük bir miktar tozu cam kavanozlardan birine boşaltın. Bunu bir kenara koyun ve başka bir kavanoza eşit miktarda boraks koyun. Bunu da bir kenara koyarak işleme kalsiyum karbonat ve potasyum klorit ile devam edin. İşte böyle. Böylece elimizde gizemli toz, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve boraks var. Şimdi üzerine biraz metanol ekleyeceğiz ve kavanozları ateşe vereceğiz. Eğer ortamı izole edersek alevlerin gerçekten renk renk olduğunu görebiliriz. Size bunun gerçekten nasıl iyi çalıştığını göstermek için biraz daha toz kullanacağım galiba. Tozları ve metanolü daha çok oksijenle temas ederek daha iyi yanmalarına yardımcı olacak birer parça tahta üzerine koyalım. Hadi gizemli tozumuzla işlemi sonlandıralım. Yarımşar kapak metanol. Ve şimdi ise bizim çakmağımız. İşte böyle aradaki farkı daha net görebildik. Lacivertten mora, kırmızıya, turuncu, sarı, yeşil ve açık maviye tüm renklere sahipsiniz. İşte bazı gerçek sihirli renkler. Bu şenlik ateşlerinizi daha da ilginç hale getirebilecek fantastik bir yöntem. İşte böyle. Gerçekten de rengarenk alevler oluşturabileceğimizi gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın. İşte kendi makro lensinizi bu şekilde yapabilirsiniz. İhtiyacınız olanlar bir lazer kalemi, bir tel toka, kameralı bir akıllı telefon, kerpeten ve selobant. Öncelikle kerpeteni kullanarak lazer kaleminin ucunu çıkartın. Kalemin ucunda küçük bir cam boncuğa benzeyen bir şey göreceksiniz. Aslında gerçekte bu minicik bir lens. İşte bu kalemin içindeki lazerin odaklandığı şeydir ve buna kendi makro lensimizi yapmak için ihtiyacımız olacak.
Sonra telefonunuzu alın ve kamerayı görebilecek şekilde ters çevirin. Sonra lazer kaleminden aldığınız lensi tel tokaya tutturun. Lensi direkt olarak telefonunuzun kamerasının önüne yerleştirin. Sonra tel tokayı sabitlemek için biraz selobant kullanın. Sabit kalacağından emin olun. Sonra telefonunuzu ters çevirin ve kamerasını açın. Baktığınızda her şeyin bulanık olduğunu göreceksiniz. Fakat işin ilginçliği burada başlıyor. Üzerinde birçok detay barındıran bir nesne alın. Mesela bu kağıt para gibi. Kamerayı nesneye yaklaştırın. Biraz daha ve birdenbire her şeyi detaylı bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Lazer kaleminin ucundan aldığınız lensle bir makro lens yapmayı başardınız. Bir makro lens etrafınızdaki şeyleri çok ama çok yakından ve çok detaylı bir şekilde görmenizi sağlar. Örneğin lensimizi bu kağıt paranın üzerine çok yakın şekilde tutarsak, paranın üzerindeki girdapların birçok İngilizce on anlamına gelen ten kelimesinden oluştuğunu görebilirsiniz. Eğer gözün üzerine tutarsanız orada birçok halkanın olduğunu görebilirsiniz. Daha birçok nesnede deneyebilirsiniz. Buradaki elli penilik bozukluk gibi. Lens sizin birçok detayı görmenizi sağlayacak. Bozukluğun üzerinde normalde göremeyeceğiniz yüzlerce küçük çiziyi görebilirsiniz. Telefonunuzun kamerasından yakınlaştırmaya ne dersiniz? Bu sayede daha da yakından bakabileceksiniz. Bu numaraya gerçekten bayıldım. Çünkü bu aslında çoktan sahip olduğunuz bir şeyi alıp daha iyi yapmanın harika bir yolu. İşte hile dediğim böyle olur. Eğer siz de telefonunuzda fotoğraf çekmeyi benim kadar seviyorsanız bu numara sizin normalde görmediğiniz şeylerin havalı fotoğraflarını çekmenizi sağlayacak. İşte çektiğim fotoğraflardan birkaç tanesi. İnanılmaz sayıdaki detayları görebilirsiniz. Şu minik noktalara bir bakın. Şu paslı vidaya bir bakın. Gerçekten de minnacık hasarları bile görebiliyorsunuz.
Bu harika. Ve işte nasıl kendi makro lensinizi yapacağınızı öğrendiniz. Bu gerçekten çok kolay bir deney. Tüm ihtiyacımız olan bir parça tahtaya sabitlenmiş çiviye ve bir, iki, üç, dört, beş ve tam on iki tane çiviye ihtiyacımız var. İlk önce bir çiviyi masanın üzerine koyalım. Ve sonra her kenara karşı bakacak şekilde beşer çivi daha yerleştirelim. Sonunda beş tane aşağı bakan ve beş tane de yukarı bakan çivimiz olacak. Çivileri eşit aralıklarla dizdiğimizden emin olalım. Unutmayalım ki bu deney denge üzerine kurulu. Dikkatlice sonuncusunu da aşağı doğru yerleştirelim. Sonra son kalan çivimizi alalım ve ilk koyduğumuz çivinin tam tersi yönüne yerleştirelim. Tüm çivilerin başının hizasında yerleşmeli. Yerleştirdiğiniz çivileri dikkatlice alın. Tahtanın üzerine çakılı çivinin üzerine bu çivileri dengeli bir şekilde yerleştirin. Aynen. İşte böyle. İşte tüm çiviler dengede duruyor. Ne kadar denerseniz deneyin her seferinde aynı sonuca ulaşacaksınız. Bu sistemin çalışma şekli çivilerin her birinin birbiriyle dengelenmesidir. Üst çivi diğer tüm çivileri düşme kuvvetlerini bir arada tutarak dengeledi. Böylece bir çivinin bir yana düşmesi için oluşturduğu ağırlık diğer çivinin diğer tarafa düşmesini engelledi ya da tam tersi. Bu arkadaşlarınızla deneyebileceğiniz çok basit, çok zekice, küçük bir deney ve işte dengeli çiviler numaramız bu kadardı.